Bak, çiz, öğren. Ev çizelim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kişi evinden çıkacağı zaman Bismillah, tevekkeltü alallah, la havle ve la kuvvete illa billah derse ihtiyaçları karşılanır ve korunur buyurmuşlardır. Arkadaşlar, haydi bizler de Bismillah, tevekkeltü alallah, la havle ve la kuvvete illa billah duasını ezberleyelim. Evimizden çıkarken bu duayı okuyalım. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yerine getirelim.